Selamun hello. Burada herkes erkek.
Evet, ben hazırım.
Ben kız seçtim.
Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Hepimizin ismi Gamer'la başlıyor. Ben Gamer kanka.
Ben gamer kedi.
Ben Gamer Tilki123.
Evet, biz çok büyük bir takımız arkadaşlar. Ama Gamer Tilki bizden bir yaş büyük tabii ki de. Neden acaba?
Ben çünkü 4.
Neden acaba?
sınıfa gidiyorum.
Slay. Siz ne fısır fısır konuşuyorsunuz?
Arkadaşlar çünkü benim hesabım biri çalmaya çalışıyordu ve çalamasın diye adımı değiştirdim.
Gel. Arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bugün edit geliyor Ervan'ın kanalına. Ege'nin kanalına da geliyor.
Bana atacak mısınız editi?
Evet.
Evet, edit atacağız, sen de yayınlarsın.
Sana da 8 bit editi atarım.
Ha.
Sen editi yayınlarsın sonra kanalına. Yani önce hepimiz fotoğraf çekineceğiz burada. Öyle. Onu da edit yaparız, ondan sonra çekeceğiz.
Bir de hayır bak bir de tilki editi yollarım ben tilki editi yaptığım için.
Erva bak bir de şey hep beraber yan yana karakter karakter fotoğraf çekiniriz, tamam mı? Takım şey var ya.
Tamam.
Kabul.
Ha.
Ondan edit yaparız bir de.
Ben kabul.
Vay canına, duvara vuruş.
Bir dakika, ben şurada bir tane kişiyi gözüme kestirdim.
Aga ben şuradaki Brock'u gözüme kestirdim.
Ay, yeni karakteri gözüme kestirmişim.
Yeni karakteri gözünden mi
Öldürdüm ve yani öldüremedim, ben öldüm.
Keşke.
Arkadaşlar biz ne tıp olacaktık?
Aynen aynen.
3, 2, 1 sessiz.
Arkadaşlar bu bizim dünya şampiyonası modumuz.
3, 2, 1 sessiz.
Bakın bana. Ben dünya şampiyonası modunda olsam bile konuşurum, tamam mı?
3, 2, 1.
İşte bunun ismi de ok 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 ok, bu ne?
Sessiz.
Ya ne olmuş yani ya? Allah Allah.
Odaklanamıyoruz.
Tamam. Bence bütün yani
Birbirinin kademesini max yapmaya yardım eder misiniz?
Erva yeni sezon gel. Erva yeni güncelleme gelmiş.
Yo.
Ha yok ya, bana video atıyor ya. Ya git. Heh. Ama bak arkadaşlar alıyorum.
Ne alıyorsun?
Yeni etkinlik. Elmas kapmaca oynayalım mı? Hey, savaş topu oynayalım, hadi gelin.
Savaş topu mu?
Ya.
Lütfen.
Ha ama savaş topu aç.
Ben çok iyiyim ama savaş topu da çok iyi. Çok iyi kasarız.
Oğlum ben dünyanın, beni evrenin en kötü şeyi olarak ekleyebilirsiniz. Savaş topunda en kötüsü benim.
Ya hadi
Yo benim.
Tamam oynarız, sıkıntı yok da.
lütfen.
Hani bayağı
Bakın
Kanka
kötüyüm ben.
ben de sadece
sana bir şey çekeyim mi?
Çek.
Bekle. Rico'yu favorileri.
yerde oynayalım.
Bir dakika dur, sesini kısayım. Anlama.
Aynen aynen.
Ne çektiğimi.
Ama bende niye her üçlü hesaplaşma var? Ben bunu yapıyorum.
Çünkü kanka bak çünkü bak şöyle.
He tamam.
Şeye geliyor çünkü.
Peki sen de savaş topunu seç. Seçilir mi?
Al.
Tabletin ha.
Oh.
Erva. İyi. Ne oldu ki?
İyi çektim.
İyi. İyi ne lan? İyi.
İyi diye bir karakter var mı?
He.
Hazır mısınız siz? Tamam, ben hazırım o zaman. <clears throat> Çıkayım mı?
3, 2, 1, 0.
Çıkayım mı? Hadi Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz.
Konuş. Allah Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala <laughs>
Tamam, imana mı geldim videoda? İmana geldi videoda. Normalde hiç böyle değildi kendisi.
3, 2, 1.
Arkadaşlar bismillah.
Tıp.
Aldım. Yürüyorum beni.
Sessiz.
Beni koruyun diyorum size. Beni koruyun. Beni koruyun. Evet, çak.
Oo.
Ervacığım devam ediyor. Farkında mısınız?
Evet.
Ay ben telefon... Ay telefon diyorum ya. Beynim gitmiş benim.
Arkadaşlar ben bak şuraya kıracağım.
Ben telefonu niye oynayamıyorum?
Şuraya kıracağım.
Erva yürü hadi.
Hayır.
Tamam, 1-1 oldu. Biz yeneceğiz.
Ön kısmı kıracağım.
Biz yeneceğiz.
Ön kısmı kıracağım. Beni korusun biri.
Sıkıntı yok.
Ön kısmı kıracağım.
Beni korursanız diyecektim de.
Arkadaşlar ön kısmı kırmam lazım benim.
Kanka alt ultiyi gitsin ya.
Topu birisi alsın. Kupa düşüklüğü yapamam. Yapamam. Göze alamam.
Hoşça kal yaptı.
Bakın ben şunu bir öldüreyim de. Heh.
O seni öldürmesin.
O beni öldürmesin, ben onu.
Buna.
Heh. Bir kişi Hayır.
Ha!
Hayır, hayır, hayır. Yalvarırım.
Adamı böyle çıkıyormuşum dırıl dırıl.
Tamam, videoyu bir durdurabilir miyiz?
Arkadaşlar depresyona giriyoruz.
Videoyu durdurdunuz, deli misiniz? Videoyu açın hadi, tamam ben iyiyim artık.
Abi hiç aç.
Kanka ne oluyor, iyi misin? Kanka.
Hadi videoyu başlatıyorum.
Hayır dur bir.
Gel.
Oğlum.
Bak dur bir.
Sen de kaç dakika?
Dur sinirimi çıkarıyorum Allah Allah.
5 dakika 7 saniye. 5 dakika
Eyvallah, 4 dakika 51 saniye.
Allah. Ananı.
<clears throat> Baş.
Depresyona girdik.
Depresyon benim için bitmedi.
Kaybedince böyle durdurup durdurup bir şeyler yapacağız gibime geliyor benim ama.
Aynen.
Ben de hazırım.
Ben de gaza geldim.
Arkadaşlar nefesim kalmadı, ben konuşamam.
Ben anneme gibi konuşabiliyorum bu arada birazcık.
Ben de.
Konuş.
Ya al. Ya ama kötü ya da kız.
Hay tövbe estağfurullah.
Evet, ben bütün video boyunca böyle konuşacağım.
Tıp! La bir susun.
Beni koruyun be. Ha, tamam ben uyuyacağım biraz, siz şey. Petekte suyu çıkmış ha. 1, 2, 3 Galatasaray.
Bak eksi yersin. Vallahi kanka eksi yersin. Kanka sen bak eksi yersin. O yüzden sessiz olmamız lazım.
Hocadan mı? Hocadan. Hocadan mı?
Kupadan.
Tamam milleti öldürüyorum, siz topu alın.
Pek alamıyoruz gibi ama.
Ben öldüm.
Ya şey bunun arasında bir bağ mı var bu kırmızıların arasında?
Oy. Galiba.
Bizim de var ama yani. Mavilerde tam bizim takımda. Bakın ben şunları hallediyorum.
Kanka. Kanka kurtar beni. Bu arada Hank'in hiper şarjı var, dikkat edin.
Kimin?
Tamam.
Hank.
Hank'in hiper şarjı var.
Ne biliyorsun?
Evet.
Şu an dol. Şu an altında bir tane çizgi var ya, hani oradan biliyorum.
Erva.
Tamam, ben şarjını attırmadım.
Yaparsın. Aldım.
Attırtmayın.
Top bende diyecektim de bir anda bıraktım yanlışlıkla. Tamam. Yürü.
Tamam.
Hadi gol atarsın.
Hayır. Atarım değil mi?
Artık sessiz.
Atarsın.
Öldürdüler.
Kanka hiper şarj açtı, hayırlı olsun.
Erva. Yaparsın bebeğim.
Adam oradan.
Tamam videoyu durdurun.
Dur.
Videoyu durdurun, depresyon.
Evet.
Depresyon bitmiştir ama halıyı düşürmemiz bitmemiştir.
Evet.
Ben düşürdüm.
Halıyı düşürdü adam. Arkadaşlar ben suikastçı modu açıyorum.
Bana da biri mükemmel suikastçı modu açsın bir bana.
Suikastçı mı? Benim suikastçı modum yok.
Bir dakika, ben de suikastçı modum.
Kanka.
Bekle, ben suikastçı modu çektim.
Jesse'yi açıyor muyum?
Kanka.
Hayır.
Suikastçı modu aç bana.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Halıyı koyuyorum.
Erva. Bana şey geldi. İsmini unuttum. Şunun Ender falan geldi bana. Enderli şeylerden yıldız var ya bir tane.
DP katlayıcı.
DP katlayıcı hayırlı olsun.
Süper, sen bana DP katlayıcı verip durma.
Oy. Bu tank. Suikastçı değil ki bu. Ama neyse.
Allah.
Suikastçı modu.
Ya ben hiç elmas alamadım.
Oğlum mod.
Hiç elmasım yok.
Hazır.
Senin saatini koparırım bak, yapma bunu.
Koparamazsın ki.
Tamam başlıyoruz lütfen. Lütfen beni koruyun.
Evet, bunda da depresyona gireceğimiz çok belli.
Beni koruyun.
Beni de.
Oğlum bu arada.
Bak kötü düşünürsek kötü olur, iyi düşünürsek iyi olur, anladınız mı?
3, 2, 1, tıp.
Ya ben size bana koruyun diyorum.
Nokta.
Siz diyorsunuz milletle savaşıyorsunuz.
Ya ne yapalım?
Bibi bye bye. Dur tam bu bende.
Ben Allah'ıma kavuştum, şu duvarın
Hayır.
Kanka S.
önünü kırdım.
Tomar 753 gol attı.
Kanka S. Kanka E'ler. Kanka S'ler.
Bana bak.
Tıp.
Tüh.
Ya odaklanın tam eksiği.
Tamam tamam yemiyorum.
Evet, depresyon modu açık.
Ya her şey benim yüzümden değil ki. Siz iyi oynamıyorsunuz.
Depresyon.
3 tur.
Durun.
Evet. Arkadaşlar.
Hayır, son bir tur.
Son 3 tur.
3 tamamdır.
Son 3 tur. Bu 3 turda
Arkadaşlar ben en baştan başlıyorum diyecektim de hala şey mi? Evet, takımdayım, tamam.
eğer bu 3 turda, eğer bu 3 turda 3 turdan birinde bile kazanırsak devam.
Hazırım. Şöyle ben hazırım diyorum.
Ya hayır, ben başka bir şey seçecektim.
Ama şimdi ben de hazırım butonu çalışmıyor. Ha, tamam, çok şükür.
Arkadaşlar bu arada kanka S basma çünkü karakter seçecek.
<clears throat> Kazanacağız gibi bir his var şimdi.
Benim de.
Bence de.
Benim boğazım depresyonda şu an. <laughs>
Boğazı bile depresyonda adamım be.
Hayır, bayağı bir bağ. Tamam.
Dur ya, ben geçemiyorum.
At at gitsin.
Çok zeki bir insanım.
3, 2, 1 tık.
Evet, biz
Allah'tan bir gol attı çocuk. Hemen ben zekiyim. Ben zekiyim. Ben zekiyim.
Erva birisi kapsın.
Bana at kanka, bana at.
Kimseye.
Tamam, biz kazandık. Ben demiştik yani.
Devam, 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 devam.
Devam.
Moral bozuk.
Bir daha diyelim. Hadi bir daha oyna diyelim hemen. Tekrar oyna diyecektim de neyse.
Biz çoktan çıktık. Yani biz çoktan o şeyden çıktık.
Ben hep El Primo ile oynayacağım sanırım.
Hazır verirsen sevinirim.
Girsene.
Tamam, oldu oldu.
Oo,
Burada da kazanacakmışız gibi bir his var.
Ya sen benim.
Hadi bismillah diyelim, bismillah.
Ya.
hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Erva sus. 1 2 3 tıp.
<laughs> Adam kuralı bulmuş.
Şimdi ben deyince hepiniz sustunuz. Erva deyince hiçbiriniz susmuyordu. Demek ki evet ben şeyim.
Doğru.
Evet.
Ya Allah'ım ya. Çünkü sen susmuyordun bende.
Böyle.
Bende de sen bir dahakine susuyorsun o zaman.
Hı hı.
Çünkü sen susmuyorsun da o yüzden.
<laughs>
Ben en azından susmuyorum.
Arkadaşlıklar arasında böyle şeyler olur.
Aynen.
Bum bum bum. Hayır.
Genel bunlar. Bize göre genel. Oy ultim kolum.
Şimdi bunu nasıl yazmış bu ismini ya?
Depresyon modu aktif.
Çok güzel olmuş.
Depresyon modu aktif.
Evet, depresyon.
Bekle, depresyona girmiyoruz. Arkadaşlar.
Hadi videonun başlasın mısın? Erva yapma. Erva video açık.
Erva sakin ol. Ervacığım. Ervacığım.
Oh, ayağım kayıyor.
Ervacığım. %90 kazanacağımız bir karakter.
Bir tane Fatiha okuyun geçer.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Resulullah.
O salavat. Ben hazırım.
Savaş topu için olabilecek en iyi karakter bu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdü Resulü.
Erva butonu kırdım hadi.
Erva yanlış okudun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Abi kaybettik ki dünya şampiyonluğu verdi bize karşıya.
Size bir şey diyeyim mi? En çok kaybeden biz olduğumuz için sanırım artık yani şey haberlere çıkabiliriz yani.
<laughs> Yok. Yok artık.
TRT Haber'e veya Show TV, ATV, A Haber.
<laughs>
<laughs>
Belki de Donald Trump bile bizi konuşabilir kardeşim. Bir dakika. Siz bir şey yapın, ben şu an dakika.
Ya önemli değil, önemli. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Ege baksana. Aa, sana şort vardı. Erra'cığım bunu nereye koyayım, yanıma koyayım bence.
Ben birazdan koyarım nereye koyacaksam. Sıkıntı yok.
Tamam siz şey yapın. Ya hayır, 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 hayır.
Kanka geberiyorsun kanka. Kanka geberme. Kanka gebermeyin. İhtiyacım var sizin.
Bir dakika. Yanınızda geleyim. Yanınızda belireyim. Evet. Maç bitti mi?
Tamam. Evet, 3 lira oldu mu?
Hayır, son bir tur var.
Oldu.
Son bir tur.
Hayır, oldu.
Kanka bir tur.
Bir tanesini de kazan.
Değil mi? Bir tur.
Bir tur. Bir tur daha.
Era son bir tur
Tam
Bir tur daha.
kaldı.
4 tur, hadi 4 tur.
Era son bir tur kaldı 3'e, anladın?
Ay biraz önce bir tane daha yaptık ya. Ha birini kazandık. Siz onu saymıyorsunuz.
Aşkım onun... Evet. Son bir tur ya.
Arkadaşlar ya abicim bak karşıda Spike var. Ya karşıya yine çok iyi adamlar vermiş Supercell.
Ya evet, hatta şey de var. World Pass'te adam da var.
Abi. Yok aga ben pes. Ben pes.
Ama bak şu Spike çok tatlıymış ya.
Ben de pes.
Şu Spike çok tatlıymış.
Veya ben hiç pes etmiyorum. Ben pesçi biri değilimdir.
Ben sinirliyim
O pes
İnatçı biriyim.
şu an.
etmeyen denmez, mücadele eden falan. Hayır.
Ben pes etmem. Ben pes etmeyen insanım.
Bir tane Japon, Koreli, Amerikalı, bilmiyorum İngiliz bir tane gol attı.
Bıkış. Tıkış tıkış.
Şunu atmazsam ben adam değilim.
Spike. Lütfen yapma diyecektim de yaptı.
<laughs> Lütfen yapma. Abi lütfen yapma. Gözünü seveyim dayı.
Oh!
Abi işte kolu beni Spike.
Dislike da atıyor eleman.
Neyse. Neyse arkadaş.
Abi biz üçlü hesaplaşmada iyiydik ya.
Tamam artık bay bay arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik.
Bay bay değil. Bay bay değil.
Bay bay değil.
Üçlü hesaplaşmada bir tur daha oynayalım.
Tamam. Ben de hesaplaşma tamam.
Ben gaza geldim. Hesaplaşma.
Tamam, çok fazla oyuncu varmış, bana öyle dedi.
Üçlü aç, üçlü.
Sizde niye öyle demedi?
Üçlü aç, üçlü aç.
Hesaplaşma mı diyeceğim?
Üçlü hesaplaşma oldu.
Ama ben de...
Sadece o öylesine oluyor.
Ha tamam. Hazırım.
Kanka sen o öylesine oluyor.
Kaç sen? 14 dakika, sende kaç dakika?
14 dakika. Kanka ya sende kaç salise?
14 dakika 53 saniye, 55 saniye, 56 saniye oldu.
20 saniye.
Sen bir tık daha önceden başla.
Acaba evet Erva geç başlatmış sanırım. Ama neyse yayınlanacak sonuçta.
Yani.
Şimdi böyle çok mantıklı olmadı mı? Genelde bir araya geldiğimizde böyle yapalım bence.
Bu arada kanalın adını koyabilir miyim kankası?
Ne?
Kanalın adını koyabilir miyim? O öylesine de oluyor.
Hangi?
Hayır senin şu hani şeyin var ya.
Ne?
Yazabiliyorsun ya bana hani. O yüzden senin adını oraya koyabilirim.
Nereye?
Kanalının. Hayır bak.
Benim kanalımın ismi yok.
Sare 06 var ya hani.
Hayır koyma istemiyorum.
Seninki. Videonun konusu ne olacak? Videoda kimler var?
Videonun konusu.
Onların şey kanalının adlarını falan koyacağım.
Tamam.
Bu kadar basit.
Şu an benim takım arkadaşlarım yok mu edildi? Aa, tamam.
Ben hallettim hepsini ben.
0 2 4. Benim de 2 kilim var. Ayıp olmasın.
Benim kaç kilim vardı?
4.
Oh.
Kanka bu arada sen şu Bibi'yle yavaşlatma aksesuarı giriyorsun ya, bak psikolojim bozuluyor. Niye can aksesuarıyla girmiyorsun? O daha iyi.
Tam bu son turda ama. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.
Ya bu
Ama bu son turda hadi arkadaşlar.
Ama kazanıyoruz.
Ya daha edit yapacağız edit.
bende bunlar var arkadaşlar. Ben altınımı harcamak istemiyorum şimdi.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Başka videoya gidin. Başka bir videoya gidin.
Ya tövbe estağfurullah.
Hayır.
Okey.
Sen Erva sen oynarsın bu arada.
Hayır. <laughs> Ben iki maç oynuyorum.
Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım.
Arkadaşlar iki maç oynuyorum.
Telefonu ver. <clears throat> Telefon değil de işte farklı bir şey.
Ya telefona farklı bir şey diyorum.
Bilgisayar.
Ya.
Monitörden oynuyor.
Yok ben şey oynuyorum. Hani 2000 yıllarda bir tane şey olurdu ya, onlardan oynuyorum ben.
Ya.
Atere.
Ya.
Atari.
Ya.
Hatta ben televizyondan oynuyorum BS'yi biliyor musun?
<laughs> Çok büyük.
Ben televizyondan Red Ball oynuyorum.
Yo.
Evet ben oynuyorum televizyonda Red Ball.
Hayır, televizyonda Brawl Stars oynuyor musun sen?
Evet oynuyorum.
Ya.
Ciddi misin?
Erva yükledim.
Uydur, uydur az daha uydur az daha uydur az daha uydur.
Çok güzel öldürüyorum değil mi?
Buradaki tek Bibi benim, gelin.
<laughs>
Bibi'yi almaya gidiyoruz.
Ya benimkisi hala açılmadı bu arada.
Bu arada Bibi'nin kellesini atlayabilirsem atlayacağım.
<laughs> Sen benimkisi hala açılmadı.
Puh.
Abicim Supercell açar mısın?
Supercell. Supercell bot oynuyor.
<laughs>
Na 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 na. Ben su içip geleyim dermiş. Neyse
Sen dövermiş.
benimkisi açılmadığı için ben de birazcık o zaman bir şeyler yapayım.
Kanka seni bot oynuyor.
Bot mu oynuyor tamam.
Ya bot delirdi, bir ileri bir geri geliyor ya.
Ay. Bot.
Ya seni bot 12 yük Bibi'ye doluyor. Nereden cesaretini nerede? Ya, yerden bulmuş galiba cesaretini.
Evet şu an beni göster. Eğer gösterme olsaydı şey olurdu.
Uy! Uy!
Ne yapıyorsun ya? Evet, bot mükemmel oynuyor.
Evet.
Bir ileri bir geri gidiyor.
Gerçekten.
Evet, şu an öldüm.
Bir botu izleyeceğim şu an.
İzleyemezsin ki.
Buradan izliyorum ben.
Eğer öbür maçı da kaybedersek bu arada.
Ya bu son maç. Daha edit yapacağız Erva. Daha 10 tane edit falan yapacağız.
Oo.
Erva yeni video bekliyorlar. Başka bir tane edit bekliyorlar senden.
Bu arada botun o kadar da kötü oynamıyor ya.
Evet, birinci mi oldunuz?
İkinci.
Aa bakın ben de gösteriyorum. <laughs>
Arkadaşlar botu 0 kill almış. 3 kere ölmüş.
Bakın yeniden yüklüyorum.
Gebermiş.
Gebermiş.
Ama siz bana gene de kupa kazandırdınız bu arada. Gene de kupa aldım. Ben de niye <laughs> ben de eşleştirme diyorum.
Kupaya dua ediyor çocuk. Bu son maç mıydı?
Biz burada geberdik. Neyse biz editi de hallederiz herhalde ya.
Edit de bir 15 dakika falan sürer.
Aynen.
10 dakika sürer bence.
15 ama bak Erva 5 tane edit yapacağız ya hani. 5.
Bende editler var ki.
Ben bu arada editi
Erva.
5 tane edit.
yapmaya deneyeceğim.
Hayır, yeni
Ben 5 tane,
Evet.
Brawl Stars edit yapacağız ya.
ben yeni 5 tane edit yaparım ya.
Tamam.
Bugünlük bu kadar olsun ya.
Erva sus. Evet bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadar.
Haftaya yeni video gelir.
Aynen. Haftaya inşallah.
Hadi.